Tabii geçen hafta e, Altay'da yaşanan e, sıkıntılar bizim de kulağımıza geldi. Medyada, e, sosyal medyada çıktı, e, ulusal basında da çıktı. E, biz bunları tabii gördük ama takım içinde kendi aramızda hani büyükler olarak konuştuğumuzda bunu çok dillendirmeyelim. Kendi işimize konsantre olalım. E, rakibi küçümseme ya da işte nasıl kazanırız rehavetine girmeyelim diye. Ama tabii bunu ister istemez herkes <laughs> sosyal medyada vesaire gördü. Ee, onun biraz nasıl kazanırız'a gittik maalesef. Ee, o yüzden çok da iyi bir oyun ortaya koyamadık. Ama sonuçta kazanmak önemliydi. Kazandık ee, ama tabii ders çıkarılacak bir maçtı bizim için. Tabii hava da soğuktu. <laughs> Top da fazla gelmeyince e, ister istemez soğu- e, soğuyorsunuz arkada.
Evet.
E, ya dediğim gibi bu maçlar çok zor maçlar. E, bu bize ciddi anlamda ders çıkarılacak bir maçtı. Yani Allah korusun bir tane saçma sapan bir gol yesen çıkarması e, güç olabiliyor, daha güç olabiliyor, işimizi daha zorlaştırabiliyor. E, şükürler olsun ki öyle bir kaza yaşamadık. E, duran topla perdeyi açtık. Sonunda da Coco'nun ikinci golü atmasıyla maçı kopardık. Coco'nun adına da çok mutlu olduk hepimiz.
Evet.
E, ona da ihtiyacımız var, herkese ihtiyacımız var. İnşallah böyle devam eder o da. Yani e, güçlü rakiplerimiz var. E, biz de güçlüyüz. E, önümüzde e, güzel bir fikstür var. E, şöyle güzel bir fikstür. Ciddiye alırsak, e, hakkını verirsek sahada güzel bir fikstür var. Bu fikstürü güzel geçersek e, önümüzün daha çok açılacağını düşünüyorum. Sonra zor maçlarımız geliyor. Zor maçları da ilk yarıda gördük. E, bizim takımımız zor maçlarda e, bunu kolaya çevirebiliyor. Daha iyi konsantre olabiliyor. E, o maçları da güzel geçip inşallah Kocaelispor'u hak ettiği yere Süper Lig'e çıkarmak için elimizden gelen mücadeleyi, birlikteliği göstereceğiz.
Evet.
Eyüp maçından sonra da söyledim. Yani gerçekten o Eyüp maçını taraftarımızın o coşkusu, o e, birlikteliği, e, o e, desteği olmasa o maçı kazanamazdık. Ben açık yüreklilikle tabii ki çok iyi mücadele ettik, kazanmak için her şeyi yaptık. Ama e, taraftarımızın o verdiği destek bize itici güç oldu. Hem de rakibe baskı kurdu, hakeme baskı kurdu. İşte taraftarın ne kadar önemli olduğunu, e, ne kadar coşkulu olursa o kadar içeriye e, riayet ettiğini gördük. E, Adana maçında da ve bundan sonraki bütün maçlarda da aynı coşkuyu, e, aynı birlikteliği biz görmek istiyoruz. E, biz de onlara ayak uyduruyoruz <laughs> öyle olunca işimiz kolaylaşıyor. Onlar da bütün herkesi e, Adana maçında stadımıza bekliyoruz. Kolay maç olmayacak Adana maçı da. E, Altay maçı nasıl zor olduysa bu maç da zor olacak. Ama tabii biz bunun bilincinde, konsantresinde sahaya çıkarsak işimizi kolaylaştıracağız.
Evet. Teşekkür.